Kare TV Gebze Etkinlik Rehberinden herkese merhaba. Kültürde şöyle bir gezinti yapmak üzere çıkmış olduğumuz yolda sizce de muhteşem bir doğa görüntüsü yok mu etrafımda? Hadi o zaman vakit kaybetmeyelim ve Gebze Belediyesi'nin etkinliklerini gelin beraber tanıyalım. Kültür sanat haberlerine yakından bakabilmek için her hafta sizlere bir pencere açıyoruz. Bu pencereden bazen Gebze Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu tiyatro etkinliklerini, bazen bir konferansı, bazense bir şiir ve müzik dinletisini sizlere tanıtıyoruz. Gebze Belediyesi Kültür Sanat Etkinlikleri kapsamında bu haftayı bir konferansla başlıyoruz. İslam Bilgini Mustafa Karataş, İslam'da Kadın ve Aile adlı konferansıyla Salı akşamı Gebze Kültür Merkezi'nde sizlerle birlikte olacak.
Din İslam'dır. Son peygamber Muhammed Aleyhisselam'dır. Bundan sonra yeni bir kurtarıcı beklemek sadece dinler arasında düşmanlığı, insanlar arasında savaşları körüklüyor. Hristiyan inancına göre, Yahudi inancına göre de İsa gelecek ve kendi açılarından düşmanlarını öldürecek.
Ne demiştik? Sizlere her hafta bir pencereden bakıyoruz. İşte şimdi de bir tiyatro sahnesindeyiz. Hey çocuklar, sizlere çok güzel bir haberim var. Şeker Şerbet Tiyatrosu desem eminim hepinizin aklına o muhteşem tiyatrolar gelmiştir. İşte bu hafta kıpır kıpır bir macera var. Tiyatro sahnesindeyiz. Korsan Ana ve Geveze Papağan bu hafta sonu Gebze Kültür Sanat Merkezi'nde sizlerle birlikte olacak.
Çalışmadan kolay yoldan zengin olmak isteyen Korsan Ana, sadece yan gelip yatmak isteyen Miço, konuşmayı çok seven Geveze Papağan. Yakalandıkları fırtına sonrası kendilerini bir adada bulurlar. Hazine adasını bulduklarını sandıkları bir anda doğa dostu mavi ve yeşil kardeşlerden en büyük zenginliği birlikte üretip paylaşmak olduğunu öğrenirler. Neşeli kıpır kıpır bir macera. Korsan Ana ve Geveze Papağan 29 Ocak Çarşamba günü Gebze Kültür Merkezi'nde saat 19'da.
Neşeli kıpır kıpır bir macera. Hadi ne duruyorsun sen de katılsana. Gebze Kültür Sanat Merkezi'nde Korsan Ana ve Geveze Papağan adlı tiyatro oyununu Gebze Kültür Sanat Merkezi'nde ücretsiz olarak izleyebilirsiniz. Gebze Belediyesi Gebzelileri her ay birbirinden güzel organizasyonlarla hareketlendiriyor dedik. Ocak ayı kültür sanat etkinlikleri kapsamında ayın son etkinliği de bir konferans. Türk tarih profesörü ve İslam bilgini Mehmet Çelik, Türkiye'nin önündeki Çıkmazlar adlı konferans programıyla Gebzelileri bilgilendirecek.
Sivas'ta bir dernek başkanı, yasal olmayan hiçbir dayanağı yok. Resmi görevi yok. Erzurum'da istifa etti. Padişahın yaveri sıfatı vardı üzerinde, bıraktı.
Sayısız kitap ve makaleye imza atan tarih profesörü Mehmet Çelik'i Cuma akşamı saat 19'da Gebze Kültür Sanat Merkezi'nde ücretsiz seyredebilirsiniz efendim. Gebze Etkinlik Rehberinden bu haftalıkta bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sanatsız kalmayın.